Bu video 20 like gelir mi? Bence gelir. Eğer 20 like gelirse bir sonraki FNAF videosunda istediğiniz bir teoriyi inceleyeceğim. Ve şimdi o teoriyi yorumlara yazın ve sonraki videonun konusu olsun. Evet, bu FNAF videosu. Ama bu sefer farklı. Bu sefer güvenliğin kim olduğuna bakacağız. Güvenlik aslında Michael Afton. Yani William Afton'ın oğlu. Biliyorum biliyorum, biraz karmaşık ama açıklamama izin verin. Bu süper örnek baba oğluna "Anneni ve kız kardeşini bulamıyorum. Gidip onları Pizza World'deki yer altında bul" der. Michael bu sözlerin üzerine annesi ve kız kardeşini bulmaya gider. Michael tuzağa düşer ve onu Scooper odasına götürürler. Ve Michael'ın içine Ennard girer. Peki Michael ölür mü? Hayır. Kalıntı onu hayatta tutar ve Michael intikam almak için FNAF 1 ve FNAF 2 pizzacısında çalışır. Ama ikisinden de kovulur. William o sıralar tüm animatronikleri parçalar ve Spring Bonnie'nin içine girer ve orada bedeni sıkışır ve yerdekiler onu öldürür. Babasının FNAF 3 pizzacısında olduğunu öğrenen Michael o pizzacıda güvenlik olarak çalışmaya başlar. Babasından intikam almak için. Ve Michael lokantayı ateşe verir. Ama William bir şekilde bu yangından kurtulmayı başarır. Michael da FNAF 6 pizzacısında kendine iş bulur. Ama FNAF 6 pizzacısı yanar. Sebebini biliyorsunuz. Ve ne yazık ki Michael burada hayatına veda eder. Sorumuzun cevabına gelelim. Güvenlik kim? Güvenlik Michael. Bunu daha demin anlattığım şeylerden anlayabilirsiniz. Ve birinci oyunda sürekli çıkan "It's me", o benim yazısından da anlayabilirsiniz. Çünkü Michael kardeşini öldürdü ve kardeşinin sürekli çıkan resimlerde "o benim" yazısından da anlayabilirsiniz. Neyse, bugünlük bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.